Tüm Türkiye için uygulanacak uzaktan eğitim, ilkokul, ortaokul ve lisenin frekanslarını görüyorsunuz. Şimdi bilgisayar öğretmenlerinin hazırlamış olduğu klibi izliyoruz. Ekranlarımızda uzaktan eğitimle alakalı olarak ilkokul, ortaokul, lisenin ders program akışını izliyorsunuz. Bu programa göre T R T E B A T V üzerinden uygulanacaktır. Şimdi frekanslarını göreceğiz. Yakından kumanda, uzaktan eğitim, tatil değil uzaktan eğitim. Lütfen YouTube kanalıma abone olunuz, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Sağlıklı günler diliyorum. Öğrenciler ekran başına.